Yanlış karar verdik ya.
Evet. Bunun sesini kapatacağız ama kesinlikle.
Evet.
Benim yalnız sana verdiğim tavsiyeler. Böyle bir baktım.
Piç bu çocuk bildiğin Beyza.
İşte o yüzden konuşmayı kestim zaten. İyi mi, kötü mü anlamıyorum.
Kötü.
Bir, iki, üç. Allah.
Ay, <laughs> yaşlıyım oğlum ben. Benim her bu tarafa geldiğimde bir eşyayı böyle yerden kaldırmam.
Odamda yapsak odamı toplayacağım ya. Test dağıttım. Planör yaptım. <laughs> Rana iyi misin? Oh, ay iyi misin?
İyiyim.
Bir şey var mı?
Hayır.
Evet.
Allah kanka parçalara ayrılacağım şimdi. Allah.
Planör.
Allah. Hocam bir saniye parçalara ayrılacağım.
Planörle bitti.
Of. Kameraya oyna.
Hadi hadi.
Al.
Ya saçım.
Sen sıfırını aldım.
Aldın mı?
Hadi Emre.
Abi tüm kart.
Bana şu airfryer'ı getirir
Güzel. Elini yakar, dikkat et.
Ha şu airfryer'ı bir açar mısın? <laughs> Versene bana onu.
Abi içinde kart var. <laughs>
Oğlum içinde yemin ederim kartı. Evet ya da hayır. Niye susuyorsun?
Hayır.
Dönme eve prenses, bu hikaye bitmesin.
Ne olacak ya?
Aa, böyle böyle.
Flash'ı da. Dört tane otuz iki.
Aa kafam. <laughs> O topu bir sokamadık ya abi. Neyse.
Bir fotoğraf yaramaz, yalnızlığımı alamaz. Gelirse bebeğim durdu ensesinde. Kendini gördü parfümsüz
Beraber dertleşiyoruz.
Merhabalar. Ne bu yani? Yeni İzmir günlüklerinden bir bölüm daha mı yoksa?
Hatun foto atmıyor. İki ihtimal var. Geç başlanılmış bir İzmir vlogu daha mı çeksem acaba? Bu şu an, şu an, şu anda videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet yine ben. <laughs>
<laughs> Şu anda videomuza hoş geldiniz. Neredeyiz? Anlat.
İzmir Bostanlı Yasemin Kafe'nin ilerisindeyiz. Ee, basketbol sahasında voleybol basket maçı planıyla birlikte gelmiş bulunmaktayız. Evet, voleybol maçı değil.
Toplarımızdan bir tanesini kaybettik arkadaşlar.
Evet, denize gitti.
Denize gitti.
Sahildeyiz malum. Ondan dolayı e, yedek topumuzla birlikte oynuyoruz. Şu an arkadaşlarımız basket maçını bırakıp sadece voleybol oynuyorlar.
Ortada gördüğünüz pembeli arkadaş benim kuzenim.
Sultan Espinler kendisi.
Evet, vurdu. Voleybol, hani sultan falan, filenin sultanları diyerekten esprimizi yaptıktan sonra bu tarafa dönüyoruz.
<laughs>
Bayağı sohbet. Derin bir sohbet ve komik.
Kalmamış biraları da göster. Kalmamış mı? Kalmamış biraları da göster. Bunlar çok azlar bu arada.
Ben birazını çöpe attım biliyor musun? Kimse toplamıyor. Ben içmedim. Biranın çöpünü toplayıveriyorum. Çünkü ben iyi bir insanım ve çünkü ben buradaki herkes Mandelas'ın ve Kova'nın çalışanları ama ben sadece Sultan'ın kuzeni olma vasfıyla aynen o sayede buradayım.
Evet, denizden gelmiş bunları güveni.
Recep dövmeci arkadaşımız. Eğer İzmir'de yaşıyorsanız ve dövme yaptırmak istiyorsanız Recep'in reklam.
Evet.
İzmir'de olup dövme yaptırmak isteyen, İzmir'de olup dövme yaptırmak isteyen insanlar Recep'e yaptırabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Konuş artık.
Bana dövme yapacak birkaç gün sonra. Pembe saçlı arkadaşı ben tanımıyorum. Pembe saçlı arkadaş.
O yeni başlayan bir arkadaşımız.
Çok ikonik bu arada, bayıldım.
Ee, evet.
Sonra şurada abim Hüseyin, Aleyna ve Deniz var. Bunlar da çok komik bir şey konuşuyorlar galiba. Güldüler bayağı.
Orada bir Wiser var.
Evet, burada Ramo Bey var.
Orada orada müdür var.
Ramo, Ramo abi hop.
Evet, müdür.
Ne yaptı? Evet. Burada Asil'imiz var. Banlı Asil diyoruz biz ona.
Aa benim.
Asil, banlanan Asil. Ee, ondan sonra burada Bengü var. Evet, vurdu. Topuklu ayakkabılar. Çok ikon bir karakter. Ben gurur duyuyorum böyle bu kadar süslenip giyinmesine.
Evet ben de. Ben Korcan'ın kardeşi şurada tam olarak kendisi, bakayım da, evet tam olarak şurada.
Korcan. Korcan. Evet, iki kardeş buradalar. Evet, Recep falan. Geri buraya dönelim.
Yıllardır bu sektörde bu.
Ramo Bey her çevirdiğimde vuruyor. Şans mı getiriyoruz?
Evet yani. <laughs>
Allah Allah.
Benim orada lavabo işte ondan.
Evet. Asil. Koş işe, orada işiyor millet.
Ben de sikeceğim. Ama kimi? Ya çok kalabalığız. otuz kişi, otuz dört kişi varmış. Saat kaç acaba şu an ya? Saat dört elli yedi. Saat beş olmuş.
Dam damarıma para basacağım, rapa pam pam, yüz iki yüz pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım.
YouTube videosu.
Ne yapıyorsun oğlum? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, aman dikkat et bakalım.
Soda. Beni de mi çekiyorsun? Soda ile şu bardak. Teras üçe. O da bire kanka hep.
Çalış. Çalış Asil, çalış.
Çalış köle ama ağzımın içine sokma onu.
Asil çalış, Asil. Ben sana Banlı Asil demeye devam edebilir miyim? Sultan benim kuzenim.
Dürüstçe.
Ee,
Evet. Allah Allah.
genelde
Nasıl anlattım be öyle?
Sultan da ben de benzeriz birbirimize ve ikimiz de bence çok komik insanlarız. İyi biridir. Kuzenim diye demiyorum ama.
Şimdi Sultan'ın bize kötü yönlerinden bahset. Hadi bakalım.
Sinirlenmesi gereken şey sinirlenmeyip en boktan saçma sapan şey sinirlenecek çıkıyor. Ya olmadık şeylere sinirleniyor. Sinirlenebileceği daha bir sürü olay var yani.
Biraz biraz kırılmışsın.
Ben, ben sinirlendiğini görmedim bu arada Sultan. Ben
Sultan sinirleniyor ama çok belli etmiyor.
Ha ne dedim ben az önce? Dedim ki Sultan sinirleniyor ama hemen gülmeye başlıyor.
Yani böyle cinnet cinnet geçirmelik bir şey yok.
Dedim ya.
Hemen sakinleşebiliyor.
Ben sakinleşemiyorum mesela. Ben çok sinirleniyorum.
Ne yapıyorsun?
ben direkt
Nefesini mi tutuyorsun?
Sinirlenip mesela o karşımdaki kişiye bir lafı anlatamıyorsam veya konuşamayacağım biriyse ağlarım genelde sinirlendiğimde.
G gibi. Yani şey yapmıyor musun sinirlendiğin zaman? Bu karşındaki anasını avradını sikecek gibi.
Yani sevdiğim biri ise ve hani diyelim mesela ben seni seviyorum, arkadaşız ya.
Ha.
Mesela seni çok kırıp dökmem yani. Çünkü sen benim arkadaşımsın sonuçta.
Tamam.
Ama tanımadığım bir insansa ve sinirleniyorsam ağzına sıçarım.
Nasıl sinirlendirebilirim Sultan'ı?
Seni görmek istiyorum.
Yapma dediği bir şeyi yaparsan çok fazla, ona devam edersen çok sinirlenir.
Evet doğru.
Şu an dokunma diyorsa sen dokunmaya devam ediyorsan bir tane vurur falan yani sana.
Doğru doğru söylüyor.
Dışarıdayken falan normal bir şey konuşurken bir şey söyleyip sinirlenen. Sen niye benim ellerime bakıyorsun?
Yo şurayı atsana ya.
Heh, tamam.
Evet. Fark ettim bu arada oraya baktım.
Niye abi ellerine bakamaz mı bir insan ya?
Hayır. Bunu taktım. Bu burada duruyor diye fark ettim. Buradaki boşluğa bak.
Elleri çok uzun değil mi ya? Tam voleybolcu eli var. Bu gibi indi.
Sultan'ın mesela sevmediğim bir huyu, bu kötü huy değil de bazen ghostluyor beni. Ben onu sevmiyorum. Ghostladığı için.
Demiyor yani. Ağzını sıçarım Sultan. Bunu izleyeceksin biliyorum.
Bu Sex on the Beach dans.
Şu sen, sen o hareketi normal yapsana.
Sex on the Beach.
Sen ağzını da kağıt.
Sen yap şimdi. Abi.
Sen niye bu kadar sıcak? Hayır, soğuk.
Kanka polisi şöyle sikeceğim. Öldürün öldürün ya oğlum. Ha kediye kediye. Gerek yok ya. Bu ses kaydına alındı yarrağı yedin şimdi. Joe Bey'e geçti.
Saçımın rengi nasıl ya? Devran sana dönebilir her an.
Bıkmadan, usanmadan, yaşanırken yaşlanmadan, ezmeden, ezilmeden, kin tutmadan, kül yutmadan, tempo, tempo.
Yalvar, seveceğim seni, yalvar. Hasta mısın lan sen? Şimdi e, o videoda kapat.
Niye? <laughs> Şeriat mı geldi?
Şimdi sana bir söz hakkı doğdu Sultan. Hani ben senin sevmediğin huylarınla ilgili bir şeyler diyorum ya. Sen de demek istersen buyur, seni dinliyoruz. Birazcık da sen...
Kendi sevmediğim huylarım. <laughs>
Hayır, benim aklımda mal. Video açıyorum değil mi YouTube'a sadece? Başlık Sultan.
Sultanın kötü yönleri.
Herkesin Sultan hakkındaki yorumları. Hiç bununla ilgili bana hiçbir şey söylemedi. İlk defa duyacağım ben de. Ghostlayıp durma amına koyayım diyordum mesela sana. Bir cevap ver falan filan diyordum.
Çok darlıyor ya. <laughs> Anlıyorum karşılığında.
Darlama konusunda ciddi miydin?
Ee,
Şakasına mı dedin?
bazen çok darlıyorsun. Ya trip attığın zaman darlanıyormuş gibi hissediyorum. Trip atmadığında okey.
Çok da trip atmıyorum sana çünkü siklemiyorsun onu da.
Evet yani arkadaşlar ne yapalım? İki günlük dünya yani. Kuzeniniz de olsa salınmadık. Her neyse. E... <laughs> Ben çok fazla video çekildiğini düşünüyorum. Güzel bu arada. Dijital günlük güzel akıyor bence, mantıklı bir şey bu devirde. Bazı TikTok'ların gereği yok bence. Dün burada bazı TikTok'a bir mesai harcandı.
Ne eğlenceli değil miydi? Ne, ne gereği yok mesela?
<laughs> Ya ben ya ço- çoğu salakça repliklerdi.
Attım, paylaştıklarımı izledin mi? E tamam işte öyle anı kalsın diye şey yapıyorum. Bu kötü bir huy mu? Mesela Umut'un Umut'un o halini görebilir miydin?
Umut'un arkadan var diye çıktığı video.
Umut'u öyle bir video çekip
Zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hep
Bizim averlik. Evet, şimdi Beyza'yı siktir etmiş gibi yapacağız. Beyza bizi görmeyecek. Tuvalete girdi. Biz de burada saklanıyoruz.
Evet, saklandığımız yerde bayağı saklanıyoruz kanka.
<laughs>
Başkalarını çekiyor gibi oluyorum böyle.
Sikeyim seni, pantolonunu sikeyim. <laughs> Çantanı ayrı sikeyim. Çantana koktum mesela. Biliyor musun?
Sana zarf atmadım. Köşe başında ayakta skankları tartakladım arkadaşı.
İki duble rakı acı geçti. Direksiyon bende. Beyza'ya soğan kesmeyi öğretmeye çalışıyorum ama.
Buradan sonra ne yapıyorduk? Ha böyle dik.
Evet. Yalıyor ama ister. İster size yalar yani biraz. O çok şey yapamazsın yani ona.
Oğlum bu dağılıyor.
<laughs> Allah Allah, neden acaba?
Böyle pat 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 vursam.
<laughs> Aşçı değilsin amına koyayım sen, kendine gel. Ay çok iyi oldu kalmamız.
Bence de ya, çok tatlı olacak. Kız kıza. Oldu mu?
Yani biraz. Ay saçıma bak.
Burnum da akmaya başladı.
Allah Allah, neden acaba? Azıcık küçük parçalar, şunları falan biraz küçült. Sen onlarla oynaşa koy. Ben kesiyorum zaten sen. Sen kesiyormuş gibi yap.
Teşekkür ederim. Allah, gerçekten ağlayacağım.
E kokluyorum ki ama. Nefesini mi tutuyorsun iki saattir? Alıyorum buram buram nefes. Ondan sonra hani kokusunu alıyor. Ben de alıyorum.
Oğlum keşke markete gitseydim. Ah.
Arkaya duygusal müzik.
Ay hiç iyi değilim ya.
Hiç iyi değil.
Arkaya koy bunu. Aa, çok kötü ya. Bir sürü gibi kızarmışsın.
Yetmez bu.
Ya Rana. <laughs> Sen de beni çek.
Gözüm yandı.
Gör.
Falan
Oğlum
Biz ağlıyoruz abi.
Tamam da kurul belki diyecek say devamsızlıkları.
O zaman da işte Fethiye'deki izin belgeleri girecek işte araya. Bitti kanka. Biz üç devamsızlık hakkımızın üçünü de Fethiye'de yemedik mi?
E
Tamam işte üçünün de affı var amına koyayım.
mesela sınavdan tam sınavdan düşük aldık diyelim.
Gitmeyelim derse. Bak hiç dersine gitmedik kanka. Sınavını götüm götüm yaptık. Yapmadık mı Beril?
Ya yaptık kanka da.
Ee?
Kaç bekliyorsun sınavında? yetmiş Ha, işte.
yetmiş falan.
Bu güzel notlar benim. <laughs> Bunlar güzel notlar.
Siktir git kanka ya.
Şey kalkmıyor kanka.
Diyorum gerizekalı. Yoklama diyorum. Dersinden bana ne buna koyayım.
Oğlum kanka yarın gitmeyelim. Adam var ya yok devamsızlıktan bırakırsa amına koyayım gel götümü o kadar net konuşuyorum.
Bak.
Onun sikiyim.
Bak <laughs> büyük iddia bak. Ortaya koydum kardeşim.
Ananı sikiyim.
O iddiayı koydum.
Videosu var kanka, haberin olsun.
Tamam kardeşim. Bana hava hoş tamam.
Emin misin? Bak videosu var kanka, zorla sikerim.
Oğlum bak devamsızlıktan bırakmayacak. Tamam. Bu kadar da büyük iddia ediyorum. Siktir et gitmeyelim kanka.
Neyse kanka, kalırsak Beyza seneye benim yerime gider vallahi.
Kalmayacağız ya. Kanka kalırsak bir şey diyeceğim.
Benim yerime gider, imza atarsın.
Daha büyük bir iddia koyuyorum. Götümü falan siktir et amına koyayım. Kalırsak seneye derslere gideceğim. Hepsinde de yakalanma pa- payım da olsa senin yerine imza atacağım.
Okey, ben okeyim.
Tamam?
Oğlum başkası yerine imza, başkası imza.
Okey. Kanka o
Yakalanırsak
Kanka
işte o kadar kolay
yok
konuşamadım.
o. Valaya Rana ev.
Hayır, bende gelmiyor. Sadece Ranan bilimi geliyor bana. Aa, geliyor mu benim?
Selamlar.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hadi artık.
Güzel miyim? Çok güzelsin. Çok güzelsin. Teşekkür
Ya.
Artık bunlar eridi.
Dilek tutayım mı? Bir saniye dilek tutacağım, bekle. Bekle.
Hadi beraber.
Hadi bir, iki, üç.
Okula gitmiyorum.
Okulu seviyor musun?
Sevmiyorum.
Hiç gitmez misin?
Gitmem.
Sevmez misin?
Sevmem.
Gitmez misin?
Gitmem.
Büyüyünce de mi gitmezsin?
Size gitmem.
Ben de gitmem abi. Ben de gitmem.
Neden?
Sen gitmezsen ben de gitmem. Dışarı, dışarı. Dostluk savaşı burada. Burası son. Dış, dış, dış.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
İyi ki doğdun Elif.
El salla onlara.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. Doğdun Elif.
Rana iyi ki doğdun Rana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu Yıllar sana. Gel üfleyelim.
Birlikte
Hadi dilek tut.
Dilek tutun.
Yazıyı okudun mu?
Okumadım. Nereden aklına geldi?
Hiç aklımdan çıkmıyor.
Oğlum çok mutlu oldum lan bunu görünce. Dur fotoğrafını çekeceğim. Merhabalar. İzmir'e geldim yine. Valla normalde o kadar sık gelmiyorum ama yani mesela en son bir buçuk iki ay önce geldim. Ama hepsi aynı videoda olacak galiba, bilmiyorum.
Arabesk rap yapıyor Suat tadıyla.
Yani
Devran götün parfüm kokuyor lan.
Teşekkür ederim. İğrenç.
Götüne parfüm sıkıyor musun?
Sıkmaz mıyım?
Ben de sıkıyorum.
Harbi mi lan?
Ben bacağına sıkıyorum bazen.
Ben ayağımın altına sıkıyorum.
Sus artık sus, ben bunları öğrenmek istemiyorum ya.
Burak üstüne ben çıkarsam kanka taşıyabilir misin?
İki tane falan şınav atabilirim büyük ihtimal. Gel.
Benle birlikte. Kanka yetmişlerdeyim bu arada. Atamazsın bence. Burak'ın üzerindeyken şınav atabiliyor musun bu arada? Oturayım mı direkt?
Otur.
Devran kaç kilosun?
Bir.
İki çıkmaz. Patladım.